Burası tabii ayrı bir kalabalık. altı ile sekiz arası çocuklar gelmeye başlıyor normalde. Ama burada saat beşte falan da çocuklar kapımıza gelmeye başladı.
I just love that game, particularly with crying little babies. <laughs> I'm ready to play again. Ah! Where'd everyone go? I can't see. I can't see.
Gerçekten çılgın bir yatırım yapmışlar bu eve. Artık ne kadar harcamışlardır bilmiyorum.
Two and a half. Ready or not, here I come. There's nowhere to hide. There's nowhere to hide.
You're seeing everything that's there.
Not even scary, really.
Golf arabasıyla gezenler çok fazla bu sitede. Karşıda kocaman bir Mickey balonu var. Küçük bir Spider-Man. Minicik minicik çocuklar. Büyük büyük çocuklar, adamlar da çocuklarıyla topluyorlar. Kedi, köpek, onları bile giydiriyorlar yani. Burası çılgın bir korku evi olmuş. Işıklandırması, balonları. Kocaman bir örümcek. Ejderha. Bunlar hareket ediyor arada bir. <laughs>
Swinging.
Anneleri babaları da giyiniyor.
Upside down like demon.
Garajlarını açmışlar.
Wait, wait.
Şekerler neler varmış bakalım. Snickers'lar, Kit Kat'ler, başka ne görüyorum? Hmm, masa dolu Skittles'lar. Wow, burada gerçekten bayağı sağlam şeker stoğu yapmışlar. Yani evet, bu ev bu kadar süslemeye gerçekten yapar. Harika olmuş burası. Vay, sokak lambaları çok güzel olmuş. Ben de seneye böyle yapacağım. Yerde geziyorum ama yerde de süslemeler var. Birine basacağım şimdi. Çocuk içinden geçiyor. Hangi birine bakacağımı şaşırdım. Çocuklar için korkutucu değil mi diyorsunuz ama korkutucu, evet, bazıları gerçekten korkutucu ama alışmışlar. Yani onlar da çünkü süsleniyorlar ve evde aileleri onlara alıştırma yapıyor.
Yani yerde neler yatıyor neler. Bıçaklanıp sırt üstü düşmüş olan mı ararsın? Ne ararsan. Golf arabalarını bile süslemişler. Burada bildiğin mezarlık yatıyor. Ah rahmetliler kimler kimler. Ağacı örümcek ağlarıyla süslemişler. Şurada kazanda ne kaynıyor kim bilir. Yani bütün bunların hepsi çocuklar için. Bizim şeker bayramımız gibi onların da Halloween'i var. Yani böyle gizli görünmeyen ağaçta asılı yine cadılar, iskeletler falan. Karanlık ortam olduğu için görünmeyen bir sürü şey var. Kapılarda yine oturmuşlar, şeker tüketen çocukları bekliyorlar. Evet, burada çok güzel ikramlar var. Hot dog veriyorlar. Gerçekten bizim mahallenin bu kadar hareketli olduğunu bilmiyordum. Bizim sitenin. Baya baya action yapmışlar. Hmm, bakalım ne şeker koymuşlar. Masaları çok güzel. Bu sokakta az insan var ya da artık saat sekizi geçti. Herkes yoruldu. Zaten şeker meker de kalmamış, tüketmişler. Biraz şurada Snickers ve Milky Way var. Metro gibi bu. Milky Way dediği bakayım. Onlar yeter. Sanki azalmışız gibi. Biraz da kapılarındaki süslere bakalım. Gerçekten artık bacaklarım ağrıdı. Burada neden golf arabasıyla geziyorlar şimdi anlıyorum. İçeri girmek için bu tüylü şeyin altından geçmeniz lazım. Örümcekler çok fena.
E artık tabii o süslü püslülerden sonra bu basit süslemeler e çok da cazip gelmiyor.
He got an old school Funko Pop isn't a candy. It's like a little action figure statue. I also have a different.
Oh no, there is. Okay, why does that actually look?